Evet, bu videomuzda da kombinasyon sorularına değineceğiz. Sanıyorum son videomuz olacak. Şimdi bakın diyor ki 5 doktor 4 hemşire arasından 4 kişilik bir filyasyon ekibi oluşturulacaktır. Şimdi burada kaç farklı ekip oluşturulabilir? Yani burada bir seçme var. Seçme olduğu zaman kombinasyon formülünü kullanıyoruz. Kombinasyon formülü de neydi? N'in n elemanlı bir kümenin R elemanlı kombinasyonlarının sayısını biz şu şekilde buluyorduk. Dolayısıyla buraya yazdığımız şey şu: n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Şurası zaten neydi? Permütasyon formülüydü. Permütasyon formülüne ilave olarak paydasına çarpı r faktöriyel geliyor. Biz buna kombinasyon formülü diyoruz. Şimdi diyor ki burada kaç farklı ekip oluşturulabilir diye sormuş. Şimdi kaç farklı ekip oluşturulabilir dediği zaman herhangi bir şartımız yok. Toplam kaç kişi arasından seçiliyor ona bakmamız lazım. Toplam 9 kişi arasından 5 tane doktor 4 hemşire var. 9 kişi var. O zaman biz bu 9 kişi arasından 4 kişilik bir filyasyon ekibi oluşturulacağından dolayı biz buna 9'un dörtlü kombinasyonu diyoruz. 9'un dörtlü kombinasyonunda bakın ya şu şekilde yazacağız. 9 faktöriyel bölü işte 9 eksi 4. Bakın n eksi r 9 faktöriyel 5 faktöriyel çarpı ondan sonra r faktöriyel dediği için ne gelecek? 4 faktöriyel gelecek. Ya da yani bu aslında işlemin şeyi bu, gerçeği bu ama kısa yoldan şunu da yazabiliriz bunun yerine. Çünkü ben şunu bakın 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazdığım zaman aşağıda da bakın 5 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. 4 faktöriyeli 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde yazacak olursam bu 5 faktöriyeller birbirini ne yapıyor? Götürüyor. O yüzden bundan sonraki işlemlerimizde bunları tek tek yazmak yerine bakın şu aşağıda ne var? 4 var. 9'dan itibaren 4 sayı geriye doğru yazıyorum. Bu 4'ü de geriye doğru bu şekilde 1'e kadar yazıyorum. Bundan sonra bu şekilde yapabiliriz. Şimdi buradan gerekli sadeleştirmelerimizi yaparsak bakın 3 kere 2 6 yapar. Buradaki 6 gider. Sonra 4'e bölersek 1 olur. Bunu 4'e bölersek ne olacaktır? 2 olacaktır. 2 ile 7 ve 9'u çarpacağım. 9 çarpı 2 çarpı ne diyeceğim? 7 diyeceğim. 2 kere 9 zaten 18 yapıyor. 7 çarpı buradan 7'si var. 7 kere 8, bakın 7 kere 8 56. 7 kere 1 7, 5 de elde var 12. Yani 126 tane farklı filyasyon ekibi oluşturulabilir diyoruz.
Şimdi diyor ki 2 doktor ve 2 hemşireden oluşan kaç farklı ekip oluşturulabilir? Yani bu sefer siz 5 doktorun içerisinden 2 tane doktor seçeceksiniz. Ondan sonra çarpı diğer 2 kişiyi de hemşirelerden seçeceksiniz. Kaç tane hemşire var? 4 tane hemşire var. Bakın 4 çarpı 4'ün ikili kombinasyonu. Eşittir diyorum. Bakın şu 5'i 2 sayı geriye doğru yazalım. 5 çarpı 4. Ondan sonra buradaki 2'yi de geriye doğru 2 çarpı 1 şeklinde yazalım. Yani şurada anlattığım kısa yolu burada uygulamış oluyorum. Çarpı bakın 4 faktöriyeli 4 2 sayı geriye doğru yazıyorum. 4 çarpı 3 bölü aşağıdaki 2'yi de geriye doğru 2 çarpı 1 şeklinde yazıyorum. 5 kere 4 20, 20 bölü 2'den burası 10 yapacak. 4 kere 3 12 bölü 2'den burası 6 yapacak. 6 ile de 10'u çarptığımız zaman 60 olarak cevabı belirlemiş oluyoruz. Evet, C seçeneğine baktığımız zaman ekipte en az 2 hemşire olmak şartıyla kaç farklı ekip oluşturulabilir? 4 kişilik bir ekip oluşturacağız. O zaman burası ne olabilir? En az 2 hemşire dediğine göre 2'den fazla hemşire de olabilir. Yani 2 hemşire 2 doktor, 3 tane hemşire 1 tane doktor ya da bunların 4'ü de ne olabilir? 4'ü de hemşire olabilir. O zaman bizim 5 tane doktorumuz vardı. Hatta 2 doktor ve 2 hemşireden oluşan grubu şurada 60 olarak bulmuştuk. Burada işlem yapmayalım. Buranın sayısı 60. Şimdi gelelim 3 hemşire 1 doktor olayına. Bizim toplam doktor sayımıza baktığımız zaman 5 tane doktorumuz vardı. O zaman 5 doktordan 3 hemşireyi seçeceğim ben buraya. Sonra <laughs> 4 tane hemşiremiz var burada. Şu 4 hemşireden 3 hemşireyi seçeceğim. Geriye kalan 5 doktordan da bir tane ne yapacağım? Buraya bir tane doktoru seçeceğim. Hatta şöyle biraz şey yapayım da sorunun tamamının gözükmesi için şunu biraz küçülteyim. Evet. Şimdi geriye şuraya baktığımız zaman burada da ne var? 4 tane hemşire. Yani 4 hemşire arasından 4 tane ne yapacağım? Hemşireyi seçmek zorundayım. Kombinasyonun kısa yolları vardı birkaç tane. Mesela 4'ün üçlü kombinasyonu 4'ün birli kombinasyonuna eşit oluyordu. 4'ün birli kombinasyonu da neydi? 4. 5'in birli kombinasyonu 5. 4'ün dörtlü kombinasyonu 1'di. Dolayısıyla bakın şurası ne yaptı? 4 kere 5 20. Ondan sonra burası 1 yaptı. Şu yukarıyı da zaten 60 olarak belirlemiştik. Bakın 60 artı 20 artı 1 topladığımız zaman bu şekilde 81 tane farklı ekip oluştuğunu görmüş oluyoruz.
Evet, geldik bu sorumuza şimdi. Bu soruda bizden şunu istemiş. Diyor ki 8 kişilik bir sınıftan 4 kişilik iki tane takım oluşturularak maç yapılacaktır. Takımlar kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi ben ilk önce bu 8 kişinin arasından birinci takımı seçiyorum. Ne oldu? 4 kişilik bir takımı seçtim. Ondan sonra geri kalan 4 kişinin arasından da diğer takımı seçeceğim. O zaman ne olacak? Bu da geri kalan 4 kişinin içinden 4'ün dörtlü kombinasyonu. Arkadaşlar 4'ün dörtlü kombinasyonu zaten 1 yapar. 8'in dörtlü kombinasyonuna baktığımız zaman bakın 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı ondan sonra 5. Bakın aşağıda 4 olduğu için normalde şuraya 4 faktöriyel yazıp 8 eksi 4 faktöriyeller birbirini götürüyor. Yani şöyle aslında 4 faktöriyel bölü şu aşağıdaki 4 faktöriyeller birbirini 8 eksi 4'ten 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel ya, bunlar birbirini götürüyor. Az önce bunu açıkladım. Ama biz o şekilde uğraşmaktansa hani kolay yolumuzu kullanıyoruz demiştik. Kolay yolumuz, kısa yolumuz daha doğrusu neydi? Burada 4 olduğu için 8, 7, 6, 5. Bakın 4 sayı geriye doğru yazdım. Şu 4'lü de geriye doğru açıyorum. 4 çarpı ondan sonra 3 çarpı 2 çarpı ve 1. Evet, bu şekilde. Şimdi buradan sadeleştirmelerimizi yapacak olursak eğer, şimdi bakın şurası 3 kere 2 6. Buradaki 6 gitti. 4'e bölersek 1, 4'e bölersek burası 2 yapar. Öyle değil mi? 2 kere 5 10. 10 ile de 7'yi çarptığımız zaman 70 olarak cevabımızı buluruz. Şunun 4'ün dörtlü kombinasyonu zaten 1. Yani buraya da ne gelecek? 70 çarpı 1 gelecek. 70 çarpı 1'den sonucumuz bu şekilde 70 olarak belirlenmiş olacak. Evet, <clears throat> sıradaki sorumuzda diyor ki bir kırtasiyede 10 farklı TYT soru bankası, 6 farklı AYT soru bankası bulunmaktadır. 2 adet TYT, 2 adet AYT soru bankası almak isteyen birisi kaç farklı seçim yapabilir? 10 tane TYT soru bankası içerisinden 2 tane alacak. Dolayısıyla 10'un ikili kombinasyonu. Yani seçim var. Bakın 10 TYT soru bankasının 2 tane seçecek. Seçim olunca kombinasyon. Çarpı 6 tane AYT kitabı arasından 2 tane seçecek. 6'nın ikili kombinasyonu. Dolayısıyla bakın 10'un ikili kombinasyonu 2 sayı geriye doğru gidiyorum. 10 çarpı 9 bölü burası ise 2 çarpı 1. Aynı şekilde diğerine de çarpı, şurası çarpı diğeri.
6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5. Ondan sonra bunu da 2 çarpı 1 şeklinde ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Şu 2 ile sadeleştirirsek değil mi? Burası ne yapar? İşte burası da 1 yaptı, 5 yaptı. 5 kere 9 bakın burası 45 oldu. Öyle değil mi? 6 kere 5 30 bölü 2'den burası da 15 geldi. 15 ile 45 çarpacaksınız. 10 tanesi 450, 5 tanesi 225. Sanıyorum bu da 675 olarak bu şekilde belirlenmiş oluyor. Evet, 25. soru önemli bir soru. Diyor ki şekildeki noktalar birleştirilerek kaç tane farklı doğru elde edilebilir? Şimdi doğru kaç noktadan elde edilir? 2 tane farklı noktadan ne yapar? Bir tane doğru geçer. Öyle değil mi? Şimdi şuradan mesela iki tane farklı noktadan bir tane doğru geçer. O zaman biz iki nokta seçmemiz lazım. Toplam kaç nokta var ona bir bakalım. Bakın şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O zaman diyeceğiz ki bakın 11'in ikili kombinasyonu kadar seçim yapabilirim. Ama buradan şunu da çıkartmamız lazım. Mesela şu iki noktadan geçen doğruyla bu iki noktadan geçen doğru veya bu iki noktadan geçen doğru aynı. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın ikili kombinasyonunu çıkartıyoruz. Çünkü bunların hepsi aynı doğruyu oluşturdu. Ama şimdi ben hepsini çıkarttığım zaman bu doğrunun kendisini de çıkartmış oldum. O yüzden bu doğrunun kendisine ne yapıyorum? Şu şekilde ekliyorum 1. Şimdi eşittir 11'in ikili kombinasyonu bakın 11 çarpı 10 bölü aşağısı 2 çarpı 1 olarak bu şekilde ne yapıyorum? Yazıyorum. Sonra eksi 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1. Ondan sonra artı önünde ne var? Artı 1 var. O yüzden buradan da şimdi ne yapacak? 110 bölü 2'den burası 55 yapacak. Ondan sonra 6 çarpı 5 30 bölü 2'den 15 yapacak. Önünde de artı 1 var. 55'ten 15 çıkarsa 41 artı 1 41 tane doğruyu bu şekilde elde etmiş oluruz. Evet, kaç tane farklı üçgen oluşturulabilir diyor. Şimdi kaç farklı üçgen? 3 noktadan bir üçgen oluşur. Dolayısıyla toplam 11 tane noktamız var. O zaman ne yapacağız? Biz 11'in üçlü kombinasyonunu alacağız. Ama şu doğru üzerinden seçtiğim herhangi 3 noktayı düşünün mesela şu şekilde bir üçgen belirtmiyor. O yüzden buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın üçlü kombinasyonunu çıkartacağız.
Burada A seçeneğinde artı 1 demiştik. Burada artı 1 demeyeceğiz. Çünkü zaten burada bir üçgen yok. 11'in üçlü kombinasyonu da bakın 11 çarpı 10 çarpı 9 değil mi? Bölü. Şu 3'ü de aşağıya doğru yazıyorum. Bakın geriye doğru yazıyorum. 3 çarpı 2 çarpı 1. Ondan sonra eksi 6 çarpı, bakın 6'nın üçlü kombinasyonu 4 bölü. Burayı da işte ne diyeceğiz? İşte efendim 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde yazacağız. Ondan sonra sadeleştirmelerimize baktığımız zaman bakın şuradan sadeleştirmelerimizi yapalım. Şimdi 3'e bölersek ne yapar? 1 yapar. 3'e bölersek burası 3 olur. Sonra 2'ye bölersek 1 yapar. 2'ye bölersek 5 olur. Yani burası 3 kere 5 15. 15 çarpı 11 de ne yaptı? 165 yapar. Şunu da şu ikisi birbirini bakın 6'lar gidecek. 5 kere 4 burası 20 oldu. Dolayısıyla 165'ten 20'yi çıkarttığımız zaman 145 olarak cevabımızı belirlemiş oluruz. Evet. Bu videoyu da burada bitirelim en iyisi. Çünkü süre yetmeyecek. Bir sonraki videoda kalan soruları çözeceğiz.